Silivri'de şimdiden hazırlık yapılmış durumda. Askeri Şura'da bu general ve amiraller emekli olacakmış gibi 4 nolu cezaevinde koğuşlar hazırlanmış durumda.
Silivri Cezaevi'nde Yüksek Askeri Şura hazırlığı yapıldığı ortaya çıktı. Silivri 4 Nolu Cezaevi'nde Yüksek Askeri Şura'da emekli edilecek tutuklu komutanlar için 35 kişilik yer hazırlandı. Avukat İhsan Nuri Tezel, Silivri 4 Nolu Cezaevi'nde kalan müvekkillerinin aktardığı bilgileri Ulusal Kanal'a anlattı.
Devam eden ve kovuşturma esnasında 4 nolu cezaevinde balyoz dışında kalan tutukluların başka cezaevlerine sevk edildiğini ve şura sonrasında emekli olacak amiral generaller için 30-35 kişilik boş koğuşlar hazırlandığını söyledi.
Silivri Cezaevi Yüksek Askeri Şura'dan aylar önce başlayan hazırlık Temmuz ayında tamamlandı.
Şuranın 1,5-2 ay öncesinde bu kişiler emekli olacakmış gibi gerekli hazırlıklar yapılmış durumda.
Bu yıl Yüksek Askeri Şura'yı etkileyecek bir diğer gelişme de askeri casusluk davası. Dava bugüne kadar dijital veriler üzerinden karar verilen ilk yargılama olacak. Kararın Yüksek Askeri Şura toplantısının ikinci gününde açıklanacak olması da dikkat çekiyor.
Şuranın ortasında bunu bir bomba gibi patlatmak, kamuoyunu hazırlamak,
Balyoz davasında da yargılamanın nerede devam edeceğine ilişkin kritik kararın verileceği duruşma Yüksek Askeri Şura'dan sonraki ilk mesai gününde görülecek. AKP medyasında bir süredir tutuklu komutanların emekli edilerek Hasdal ve Hadımköy askeri cezaevlerinden Silivri cezaevine taşınacağı yönünde haberler yayımlandı. Balyoz davası avukatı İhsan Nuri Tezel, hükümetin tutuklu komutanlarla çalışmak istemediğini de belirtti.
bekleme süresi dolan general amiralleri emekliye sevk etmek suretiyle aşacaklar. Çünkü bunlar tahliye olması halinde görevlerine dönmemesi ancak bu şekilde sağlanabilir.